Merhabalar. 2023-2024 eğitim öğretim yılı yeni sınav sistemine uygun olarak açık uçlu ve kısa cevaplı şeklinde hazırladığım 6. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 2. yazılı örneğiyle karşınızdayım. Katkı sunması dileğiyle başarılar diliyorum şimdiden. Bu arada ilk yazılımızı şuradan ya da videodaki aşağıda açıklamalar bölümündeki videodan izleyebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Yazılımız MEB'in ikinci yazılı örneği senaryosuna uygun bir şekilde hazırlandı ve 7. 10. 12. sorularımız 10 puan olacak. Diğer sorularımız 5 puan, toplamda 100 puanlık bir yazılı bizi bekliyor. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Evet, öncelikle bir metin soracağız. O nedenle beni çok iyi dinlemenizi ya da metni durdurup okumanızı, dikkatli bir şekilde okumanızı isteyeceğim. İlk iki sorumuzu buradan soracağız. İlk sorumuz metnin ana konusu olacak. İkinci sorumuz parçadan hareketle hangi ifadeye ulaşamayacağımızı soracağım. Başlıyoruz. Bir köylü kadın bir danayı doğar doğmaz kucağına alıp sevmiş. Sonra da bunu alışkanlık haline getirmiş. Her gün danayı kucağına alıp taşırmış. Sonunda buna öylesine alışmış ki dana büyüyüp koskoca öküz olduğu zaman bile onu yine kucağında taşıyabilmiş. Bu öyküyü kim uydurduysa alışkanlığın ne etkili bir şey olduğunu çok iyi kavramış. Gerçekten alışkanlık pek yaman bir öğretmendir ve hiç şakası yoktur. Yavaş yavaş sinsice içimize ilk adımını atar. Başlangıçta kuzu gibi sevimli, alçak gönüllüdür. Ama zamanla yerleşip kökleşti mi öyle azılı, öyle amansız bir yüz takınır ki kendisine gözlerinizi bile kaldırmanıza izin vermez. Bence en büyük kötülüklerimiz küçük yaşımızda belirmeye başlar. Yani asıl eğitimimiz bizi emzirip büyütenlerin elindedir. Çocuk bir tavuğun boynunu sıkar. Kediyi köpeği oyuncak edip yara bere içinde bırakır. Anası da ona bakıp eğlenir. Kimi baba da oğlu savunmasız bir köylüyü bir uşağı öldüresiye dövdüğü zaman bir arkadaşını kurnazlık edip aldattığında bunları bir yiğitlik belirtisi sayarak sevinir. Oysa bunlar zalimliğin, zorbalığın asıl tohumları, kökleridir. Çocuk da filizlenir, sonra da alışkanlığın kucağında alabildiğince büyür, gelişir. Montaigne'ün Denemeler adlı kitabından bir bölüm dinlediniz. Bu bölümden hareketle iki sorumuzu yanıtlamaya çalışıyoruz. İlk sorumuz, bu metnin ana konusu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi metnimizi hatırlayacak olursak, evet metinde hayvan var, doğa var, insan da var. Ama burada vurgulamak istediği temel nokta kesinlikle alışkanlığın gücü. Bu nedenle yanıt Bursa.
Parçadan hareketle aşağıda verilen ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Parçayı hatırlayacak olursak, küçükken aldığımız eğitimin önemine kesinlikle ulaşabiliriz. Zamanla alışkanlığımızın bizi esir aldığı bilgisine de ulaşabiliyoruz. Asıl eğitimin ailede başladığını da paragraftan çıkartabiliyoruz. Ancak alışkanlıklardan hiçbir zaman kurtulamayacağımıza dair herhangi bir bilgi yoktu. O nedenle yanıt Denizli. Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraç içinde verilen anlam ilişkisi yoktur? A seçeneği saat çok geç oldu. Nerede kaldılar? Nerede kaldılar derken bir endişe söz konusu. Ben de sabah belki yola çıkabilirim. Belki diyerek bir olasılık, tahmin ifadesini veriyor bize. D seçeneğinde nerede o eski bayramlar derken eskiye bir özlem söz konusu. C seçeneği bizim mahalledeki parkı bir türlü bitiremediler derken pişmanlık değil, yakınma, şikayet etme söz konusu. O nedenle yanıt Ceyhan. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi var? Bu tarz sorularda şuna dikkat edelim. İçin gördüğümüz yere amacıyla bırakalım. Eğer ifade uygun, anlamlı bir cümle oluyorsa amaç sonuç, değilse neden sonuçtur diyeceğiz. O zaman B seçeneğinden başlıyorum. Yağmur yağdığı amacıyla sırılsıklam olmuştu. Olmadı. O nedenle neden sonuç diyoruz. Derse geç kaldığı amacıyla öğretmeni uyardı. Bu da olmadı. O nedenle neden sonuç. Yoğun kar yağışı yüzünden yollar kapandı. Bu arada den, dığından, diğinden li cümleler de neden sonuca bizi götürecek. Zaten yoğun kar yağışı amacıyla dediğimde yollar kapandı dediğimde de yine bir kulak tırmalayıcı ifade söz konusu. Ama A seçeneğine bakalım. Maske almak amacıyla eczaneye gitti. Uygun ve anlamlı bir cümle oldu. O nedenle yanıt Adana. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü anlam yer almamaktadır? Şimdi örtülü anlam neydi? Cümleyi okuyacağınız cümlenin içinde gizli bir anlam daha çıkacak. Nasıl mı? Hemen bakalım. Nisa ödevlerini yine yapmamış. Aslında bu cümleden bir de şöyle bir yargı çıkartabiliyoruz. Nisa daha önce de ödevlerini yapmamış yine derken. Bursa seçeneğine bakıyoruz. Bu sene buğday üretimi daha fazlaydı. Demek ki geçen sene de fazlaydı ama bu sene daha fazla. Denizli'ye bakıyoruz. Yarın yapacağımız halı saha maçına Ahmet de gelecek. Demek ki Ahmet'in dışında Mehmet, Osman da gelecek anlamını çıkartıyoruz. Ceyhan'a bakıyoruz. Yarın halamlara misafirliğe gidiyoruz. Burada herhangi bir örtülü anlam yok. O nedenle yanıt Ceyhan. Altıncı sorumuza devam ediyoruz.
Aşağıdakilerin hangisinde birden fazla varlığı karşılayan bir sözcük kullanılmıştır? Şimdi birden fazla varlığı karşılayan bir sözcük derken çokluk ekinden, çoğul ifadeden bahsediyor. A'ya bakıyoruz. Seni dünyalar kadar seviyorum. Buradaki lerlerin anlamı dünya kadar, dünya ebatında seviyorum diyor. Denizli'de Mustafa Kemaller tükenmez derken Mustafa Kemal benzeri, benzerlik anlamında. Müdür beyler sizi çağırıyor derken buradakilerler birden fazla müdürü değil saygı anlamını veriyor. Kardeşler arasında miras kavgası bitti derken birden fazla kardeşi vurguladığı için yanıt Bursa. Yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Yandaki sözcüklerle kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturulursa sıralama hangisi olur diyoruz. Evet, karışık şekilde cümlemizi karışık şekilde vermişiz sözcüklerle. Sizler bunu ne yapacaksınız? Hem kurallı hem anlamlı bir cümle yapacaksınız. Şimdi bunun için bu tarz sorularda şuna dikkat edin. A, C seçeneği 6, B, D seçeneği 2 ile başlıyor. Demek ki 6 ya da 2 ilkinde kullanalım. Ama 2 neydi? Yazarın diyor. 6 neydi? Kitabı diyor. Biz burada öncelikle şuna bakacağız. A seçeneğine dikkat ediyoruz. 6 yani kitabı, 4 yazmaya, 1 başlamak, 2 yazarın, 7 yıllarına, 3 mal, 5 olmuştur. O zaman cümleyi tamamen okursak 7. sorunun A seçeneğine göre kitabı yazmaya başlamak yazarın yıllarına mal olmuştur şeklinde kurallı, anlamlı bir cümle yaptık. Adana seçeneğini doğru cevap olarak alıyoruz. 8. sorumuza devam ediyoruz. Yukarıdaki metinde numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozuyor? Evet, bu tarz sorularda şuna dikkat edeceğiz. Bir cümlenin diğer önceki ve sonrakiyle hiçbir bağlantısının olmaması şeklinde. O zaman okuyalım. Soğuk bir kış günüydü. Her yer buz tutmuştu. Annem ekmek almak için beni bakkala göndermişti. Eve dönene kadar kaç kere yere düştüğümü sayamadım bile. Oysa ne güzel mevsimdir ilkbahar. Eve vardığımda anneme beni bir daha böyle havalarda dışarıya göndermemesini söyledim. Evet, ifadeyi bozan, bir önceki ve sonrakiyle anlamı olmayan ilkbahar mevsimidir. Kış dönemini anlatırken ilkbaharın yeri burada olmaz. O nedenle yanıt Ceyhan, yani 4 nolu ifademiz diyeceğiz. 9. sorumuza devam ediyoruz. Bir noktalama sorusu. Sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelmeli?
Geceleri karanlık olduğu için dışarı çıkmak istemiyorum. İfade bitti. Nokta. Geçen hafta bir gece vakti dışarı çıktığımda çeşit çeşit hayvanlar gördüm. Örnekler verecek. Açıklama yapacak. 2 nokta. Köpek. Kedi. Özür dilerim. Kedi. Köpek. Örnekler veriyor. Yılan diyerek tamamlıyor. O zaman virgül virgül 3 nokta, yani nokta 2 nokta virgül virgül 3 noktanın olduğu Denizli seçeneği cevabımız için uygundur. 10. sorumuza devam ediyoruz. Ormanlık ve sahil alanlara oteller yapıldığından buradaki güzellikler yok oluyor. Bu cümlede anlam özelliklerden hangilerinin bulunduğu söylenebilir. Az önce anlattım. Dığından, diğinden, dendanlı ifadeler neden sonuçtur. Yani ormanlık ve sahil alanlara oteller yapıldığından buradaki güzellikler yok oluyor. Neden sonuç diyeceğiz. Buradaki yapıldığından ifadesi ipucudur. Bir diğer ifade, burada güzellikler yok oluyor derken kendi penceremizden bakıyoruz. Aslında hepimizin penceresi olması lazım. O ayrı bir durum ama güzellikler derken bana göre güzellik ama oteli yapan için güzellikler yok olmuyor diye düşünülebilir. O nedenle öznel bir ifade yer alıyor. O zaman ne diyelim? 1 ve 4'ün yer aldığı Bursa seçeneği diyoruz. 11. sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bırakmak sözcüğü unutmak anlamında kullanılmıştır? A seçeneğimiz gezmeyi haftaya bıraktık. Ertelemek anlamında kullanılmış burada. Saçlarını omzuna bırakmış. Burada sarkmak, sarkıtmak anlamında kullanılmış. Artık sigarayı bıraktı. Bir alışkanlıktan vazgeçmek ya da terk etmek anlamında kullanılmış. Acaba kitaplarımı nerede bıraktım derken işte buradaki bırakmak fiili unutmak anlamında kullanılmıştır diyeceğiz. 12. sorumuza devam ediyoruz. Cümlelerdeki altı çizili sözcükler sırasıyla hangi çekim eklerini almıştır? Çiçekler içinde orkide bir başkadır. Buradaki çiçekler kelimemizin kökü çiçek, lerlar çokluk ekini almış. İkinci ifademiz duvarda asılı şık bir saat vardı diyor. Duvar de da ekini almış. İsmin hal eklerinden bulunmayı almış. Kapının kolu derken burada bir belirtili isim tamlaması kullandığı gibi kapının ifadesindeki ek tamlayan eki olacak diyor. O nedenle yanıt Adana. 13. sorumuza devam ediyoruz. Yapılarına göre sözcükler basit, türemiş ve birleşik olmak üzere üçe ayrılır. Buna göre tablodaki sözcükler yapılarına göre sözcük sayısı açısından gruplandırıldığında nasıl bir sonuç ortaya çıkar? Evet.
Tabak kök halindedir. O nedenle basit. Basiti hatırlayalım. Kök halinde olacak sözcüğümüz ve çekim eki alabilir ama asla yapım eki almamalı. Hanım eli birleşiktir. Yani iki sözcük hanım ve el sözcükleri bir araya gelmiş. O nedenle birleşik. Kartal basit. Şimdi şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Hocam kart var. Anlamlı bir sözcük ama sözcüğün tamamıyla bir bağı var mı? Yok. O nedenle basit. Meyvelik derken meyveliklik eki gelmiş. Dolayısıyla meyve meyvelik olmuş. Meyvelerin konulduğu yer anlam değişmiş. Yapım eki almış. O nedenle türemiş. Denizde D'da basit sözcüktür diyeceğiz. Çünkü bulunma eki, hal eki almış. Yolcudan, yoldan yolcu, yolcudan yolculuk türemiş bir sözcük diyoruz. Gece ve kondu sözcüklerin birleşimiyle birleşik sözcük oluşmuş. Açmaktan açık türemiş sözcük. Sınıf ve sınıfımız arasında bağlantı var değil mi? Ek olarak çekim eki almış. O nedenle basit diyoruz. Ve tablomuzun son haline bakıyoruz. Turkuazlar basit sözcükler, tabak, kartal denizde sınıfımız, yeşil türemiş sözcükler oluyor. Meyvelik, yolculuk, açık. Mor renkliler birleşik oluyor. Hanımeli, gecekondu. 4 basit, 3 türemiş, 2 birleşik, yanıt Bursa. Evet, 14. sorumuza devam ediyoruz. 6. sınıf öğrencilerin kullandığı deyimler dikkate alındığında anlamları verilen seçeneklerden hangisinin deyimi kullanılmamıştır? Evet, yukarıda 6. sınıf öğrencilerimiz var. Çınar, Mete, Murat. Bu arada bunları da selamlar, sevgiler. YouTube'a yorum yaptılar. Hocam sorularda bizim de ismimize yer verir misiniz diye tabii ki yer verdik. Sizler de isimlerinize yer vermemi istiyorsanız yorum yaparken bu dilekte, talepte bulunabilirsiniz. Sorumuza başlıyoruz. Evet, Çınar acele işe şeytan karışır derken düşünüp taşınmadan ivedi olarak yapılan işten iyi sonuç alınamaz demek istiyor. Mete dağ başından duman eksik olmaz derken büyük adamların, büyük iş yapanların her zaman üzüntüleri, sıkıntıları vardır demek istiyor. Murat ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur derken çocuklar ana ve babalarından öğrendiklerini yapmaya özenirler demek istiyor. A seçeneğindeki insanın kendi sıkıntı ve sorunlarına başkaları gereken önemi vermez, gerektiği kadar ilgilenmez açıklamasının verildiği deyim ise el elin eşeğini türkü çağırarak arar, yanıt Adana. 15. sorumuza devam ediyoruz. Yukarıda verilen cümlelerden hareketle hangi söz sanatına yer verilmemiştir?
Aydınlığa koştum, karanlık çıktı. Aydınlık karanlık burada zıtlığı ifade ettiğinden tezat diyeceğiz. Bulutlar dün akşam hüzünlü bir haldeydi. Buluta hüzün duygusunu vermişiz, kişileştirmişiz. Adana. Yağmur güneşe seslendi. Ben yağarken sen kaybolsana. Yağmuru konuşturduk yani intak. Ama bir şey olduğundan daha büyük ya da daha küçük gösterme anlamına gelen abartma, mübalağa sanatını burada kullanmadık. Yanıt Denizli. 16. sorumuza devam ediyoruz. Verilen tanımlardan hareketle hangi yazı türünün tanımı verilmemiştir? İlki, birbirinden uzak kişilerin duygu, düşünce ve dileklerini anlatmak için birbirlerine yazdıkları yazıya ne diyoruz? Mektup. Kişinin yaşamında iz bırakan ve bizzat kendinin tanık olduğu yaşanmış bir olayın üzerinden belli bir süre geçtikten sonra yazılan yazı, kişi kendi anısını yazıyor değil mi? Anı. İnsan yaşamını, insanlar arasındaki ilişkileri sahnede canlandırmak amacıyla yazılan eserlerdir. Sahne en önemli ipucu, tiyatro diyeceğiz. Burada makale ile ilgili herhangi bir ifade verilmemiş. Makale, duygu ve düşünceler ortaya konur ama ortaya konulan bu duygu ve düşüncelerin kanıtlanması gerekiyor. Uzman kişiler tarafından yazılması gerekiyor. Makale türü yanıt Ceyhan. 17. ve son sorumuza devam ediyoruz. Bu metinde hikaye unsurlardan hangisine yer verilmemiştir? Berk, Mustafa ve Mehmet'i arayarak bir araya gelmelerini dile getirdi. Sonrasında hava çok sıcak olduğu için Mehmet arkadaşlarına köyün yakınlarındaki nehre gidip yüzme teklifinde bulundu. Teklifi kabul edildi. Bu arada mangal keyfi içinde malzemeleri de aldılar. Gönüllerince yüzdükten sonra sıra mangal keyfine gelmişti. Etlerini bir güzel pişirip karınlarını doyurdular. Artık eve dönme vakti gelmişti. Eşyalarını toplayıp yola koyuldular. Yorulmuşlardı ancak günleri güzel geçmişti. Evet, metinde hikaye unsurlardan hangisi yer verilmemiştir? Kişiler var değil mi? Berk, Mustafa ve Mehmet. Köyün yakınlarındaki nehir yer oluşturdu burada. Havanın sıcak olması ve nehre gidip yüzmeleri, piknik yapmaları olay. Burada zamana dair bir vurgu yok. Her ne kadar sıcak diyor tahminimizce yaz olsa da burada yaz demediği için veya bir zamanı belirtmediği için yanıt Bursa diyeceğiz. Evet, böylece 6. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 2. yazılı örneğimizi tamamlamış olduk. Başarılar diliyoruz. Bir sonraki yazılı örneğimizde görüşmek üzere.